Evet. Hayır. Belki. Birçok erkek Manosphere'ı mucize hapı ararken buluyor. Aslında aradıkları reddedilme sorununa çözüm. Reddedilme problemi bir erkeğin cinsel olarak başarılı olabilmesi için reddedilme riskini göze alması ve reddedilmeyle karşılaşması gereklidir şeklinde özetlenebilir. Gerçek şu ki çok azımız reddedilmekten hoşlanırız. Reddedilmek demek, yüzünüze bakılıp size değersiz bulunduğunuzun söylenmesi demektir. Eskiden bazı şarlatan puaların sattığı şey de buna ilaçtı. 3000 dolar öderseniz ve benim seminerime katılırsanız reddedilme riskini sonsuza kadar yok edeceksiniz. Reddedilme ihtimaliyle kanı donarak taş kesilen erkekler için çok ağız sulandırıcı bir ürün bu. Fakat bu puaları da negatif şekilde etkiledi. Bir ürün belli bir piyasaya göre geliştirilir. Ve bu örnekte pazar, reddedilmenin düşüncesiyle bile taş kesilen ve sıklıkla vanitis hastalığına yakalanan erkeklerdi. Manosphere'ın oluşma döneminde en çok gördüğüm soru, abi şimdi bir kız varla başlar ve bu kızı nasıl elde ederim, kız arkadaşım yaparımla biterdi. Bu temelde bir şirket var, bu şirketi nasıl müşterim yaparım sorusuyla aynı. Bunun için öncelikle bu şirketin hayatını iyileştirecek bir ürüne ihtiyacımız var. Ve sonra da bu şirketin ürünün farkına varmasını sağlamalısınız. Sonra da bu ürünü onlara satmaya çalışmalısınız. Bu taktikleri uygulamak her zaman başarıyla sonuçlanmayabilir. Ama umulan odur ki bu süreçte akıllı biri çıkıp da şu soruyu sorar. Abi biz ürünümüzün hali hazırdaki halini almaya hazır başka müşteriler bulmak yerine neden ürünü sadece belli bir müşteriye göre geliştiriyoruz? Evet, hayır, belki. Yıllar boyunca birçok şirket seminerine, çalıştayına ve eğitimine katıldım. Ama ilişkilere en çok uyarlanabilir olanı kariyerimin başlarında katıldığım ve satış odaklı olan bir tanesiydi. Bu satış çalıştayında eğitmen 3 tip potansiyel müşteri tarif etti. A. Evet. B. Belki. C. Anlat bana. Ama hayır. Müşteri A ile satış için çok uğraşmanıza gerek yoktur. Tek yapmanız gereken siparişi alıp siparişi işlerken sıçmamanızdır. Bu insanlar ürünlerinize bayılmaktadır. Şirketiniz hakkında çok güzel şeyler duymuşlardır. Ürünlerinizi alma arzusu tarafından tamamen bastırılmış ve sayıca çok az çekinceleri vardır. Aslına bakarsanız bu tip müşterilere ürünlerinizi kötüleseniz bile ürünlerinizin yanında yer alıp onu size karşı savunma eğilimindedirler. Ürünlerinize duygusal yatırım yapmışlardır. Kafalarında zaten satın almışlardır. Ve zaten neden sıçmak için ısrar edesiniz ki?
Müşteri B ise potansiyel müşteridir ve ürünlerinize ihtiyaç duysa da henüz %100 ikna olmamıştır. Bunlar bir miktar satış, bilgi edinme ve ilgilenme süreci isterler. Eğer satış kanallarınıza gelenleri elemede çalışır bir mekanizmanız varsa bunlar müşteri portföyünüzün çoğunluğunu oluştururlar. Bu müşterilere satış belli bir yetenek ve tecrübe gerektirir. Bazıları sıkı bir markaj ister, bazılarına daha yumuşak yaklaşmak lazımdır ve yanlış hesaplamanız satışı yapamamanıza neden olabilir. Sadece güven ve rahatlığın inşa edilmesine ihtiyaç duyan bir müşteriye sert bir satış süreciyle girerseniz müşteri kaçabilir. Neden hala düşünüyorsun? Bu şahane bir ürün, hemen şimdi almalısın diye bastırılmasını bekleyene önceden güven ve rahatlık vermeye çalışırsan, müşteri bunu ürüne olan güveninizde zayıflık olarak algılayıp kaçabilir. Ve son olarak da müşteri C vardır. Bunlar ürünlerinizi hiçbir zaman almayacaktır. Ama bir satışçının kendilerine odaklanmasından gelen ilgiden zevk alırlar. Direkt hayır demek yerine zamanınızı boşa harcamanıza neden olacak şekilde etraflarında dönmenizi sağlarlar. İlginizle kendilerini önemli hissederler. Egolarını tatmin ederler ama sizden hiçbir zaman ürün satın almayacaklardır. Bunlar karar verici gibi davranılmayı seven ama karar veremeyen kişiler olabilirler. Eleştiri duygusu yüksek kişiler olabilirler. Ya da çoktan başka ürün almış olabilirler. Yani bu müşteri size C tipi iken başka ürüne A tipi ya da B tipidir. Bunun haricinde aslında hiçbir ürünü almaya niyeti olmayan ama birine hayır demekten nefret eden karakterde biri olabilir. Bu aşamada 90'ların sonunda ve 2000'lerin başında PUA çalıştaylarına katılan erkeklerin çoğunun C tipi müşteriyi A tipi müşteriye çevirmenin sihirli yolunu arayan kişiler olduğunu anlamışsınızdır. Bunu tweetlediğimde biri bana erkeklere tüm kadınların B tipi müşteri olduğunun anlatıldığını, A ve C tipi müşterilerden asla bahsedilmediğini söylemişti. Bu aslında bir noktaya kadar anlaşılırdır. Zira tüm kadınları B tipi olarak gösterirseniz, yani her erkeğin her kadına şansı olduğunu ve şanslarının kendilerinin performansına bağlı olduğuna inandırırsanız, bu erkeklerin üretkenliğini arttırırsınız. Bu aynı zamanda neden bu kadar çok erkeğin bu tuzağa düştüğünü de açıklar. Satış mesleğinde müşterileri bu şekilde kategorize etmenin sebebi, komisyonla çalışan bir satışçının A ve B tipi müşteriler aramaya ve satış kapamaya harcayabilecekleri zamanı C tipi müşterilerle heba etmesini önlemektir. Zira tersi çok kötü satış rakamlarına neden olabilir. Bir satışçı olarak B'yi A'ya çevirmek için harcayacağınız zamanda 3-4 tane A tipi müşteri bulabilirsiniz. Ya da C tipi müşteriyi B tipine çevirmek için boşa harcayacağınız zamanda birkaç B tipine satış yaparsınız. Ya da 10-20 tane A tipine satış yapabilirsiniz.
Bir satışçı için başarılı zaman yönetiminin anahtarı C tipi müşterileri en kısa sürede tanımlamaktır. Dahası, kişi bu konuda biraz düşünerek her erkek için her kategorideki kadın nüfusunun farklı oranlarda olduğunu söyleyebilir. Alfa erkek olarak tanımlayabileceğiniz biri için kadınları çoğu A kategorisindeyken az bir kısmı B kategorisinde ve çok azı ise C kategorisinde olabilir. Ortalama beta içinse oranlar her kategoride %33 ya da çok daha kötü olabilir. Evetçi hatunlar, hayırcı hatunlar ve belkici hatunlar. Puaların hayırcı hatunları evetçi veya belkici hatunlara çevirmeye odaklanması kendileri için mantıklıdır. Zira potansiyel PUA müşterilerinin çoğu bu duruma saplanmış vaziyettedir ve bu nedenle de PUA'ların ürünü pazarlarına göre şekillenmiştir. Yüksek değerli ve bu nedenle de sürekli evetçi hatunlara rastlayan erkekler oyunu öğrenme ihtiyacı hissetmezler. Yatırımları konusunda bilinçli erkekler de belli bir hayırcı hatunu saplantı haline getirip onu evetçi hatuna çevirme yolları aramaya çok daha az meyilli olacaklardır. Ama birçok erkek için temel problem, oyunu özellikle bir hayırcı hatunu evetçi hatuna çevirmek için öğrenmeleridir. Ve bu nedenle de zamanlarının çoğunu satış kapamaktan çok satış sürecinde harcamalarıdır. Bu, çok fazla sayıda son dakika direnci ya da benzeri olaylarla karşılaşma nedeninizdir. C tipi müşterilerle çalışan her satışçı bilir ki bunlar resmen ömür törpüsüdür. Bunlara satış için kontrattaki maddelerin pazarlığı için haftalarınızı ve aylarınızı harcarsınız. Avukatlar arasında dokümanlar ufak değişikliklerle defalarca gider gelir ve tam kontratı imzalama aşamasında satın almama kararı çıkar. Ya da eğer imza atsalar bile anlaşma şartlarını, ürün özelliklerini, satılan ürün paketini, zaman çizelgesini değiştirmek için sürekli ensenizdedirler. Bunları hayırcı hatunlarla da sürekli deneyimlersiniz. Satış hiçbir zaman bitmez ve sadece konuşmayı devam ettirmek bile herkülvari bir çaba gerektirir. Hayırcı bir kıza uğraşmanın en iyi yolu C tipi müşteri adayıyla uğraşmanın aynısıdır. Onları açık bir karar vermeye zorlarsınız ve tepkilerine göre devam edersiniz. Hızlıca sonuca koşarsınız, ellerini hızlıca oynamaya zorlarsınız ve bir kez hayır cevabını alınca da onları tamamen unutup önünüze bakarsınız. Bu boşa harcadığınız çabayı en aza indirir. Belli bir film türüne olan alerjime rağmen, filmin %90'ı boyunca hayırcı bir kız için ölüp biten ama sonunda bütün o zaman boyunca yanı başında bir evetçi kız olduğunu fark eden erkek tipi beni her zaman eğlendirmiştir. Zira bu belli bir erkek tipinde çok yaygın bir olgudur. Kadın dünyasında para birimi ilgidir. Ve kızla erkek arasında çok ciddi bir CPD uçurumu ya da çok kötü bir arka plan olmadığı sürece hayırcı bir kız hiçbir zaman birlikte olmayacağı bir erkeğin ilgisinin tadına varmaya mutlu mesut devam edecektir. Hayırcı kızı belkici kızdan ayırmanın yolu genelde şöyledir.
Belkici kız konuşmayı onun için ilginç tuttuğunuz sürece muhabbete yatırım yapar. Hayırcı kızla muhabbeti ise sonuna kadar sizin sürdürmeniz lazımdır. Yani muhabbet rahatsız edici derecede tek taraflıdır. Evetçi kızları hayırcı kızlardan ayırmak daha kolaydır. Konuşmanın durduğu yerde bile muhabbeti devam ettirmek için aktif çaba gösterirler. Evetçi kızlarla hata payınız da daha fazladır. Hayırcı bir kızla muhabbet, iki yanında büyük bıçakların salındığı bir ipte dengede yürümek gibi ise, evetçi kızla muhabbet, sakin bir şehirler arası yolda araba sürmek gibidir. Kız konuşmaya yatırım yapacak, çoğu zaman pozitif tepkiler verecek ve eğer siz muhabbeti sürdürmekte zorlansanız bile sizi açmak için konular bulacaktır. Belkici kızları hayırcılardan ayırmak biraz daha zordur. Zira diğer ikisine göre daha fazla bocalamaya meyillilerdir. Size bir mavi boncuk gösterip bir saklarlar. Bir gün soğuk, ertesi gün cana yakındırlar. Bu durumda kıza eşiği aşırmak, bir karara itmek daha nazik bir süreçtir. Zira eğer hayırcı bir kıza uğraşıyorsanız, kendinizi çok zaman harcamadan en kısa sürede azat etmek daha mantıklıdır. Ama aslında belkici olan bir hatunla uğraşıyorsanız, kızın evete mi hayıra mı meyilli olduğunu anlamaya biraz vakit ayırmanız daha faydalıdır. Özet ve sonuç. Eğer yolu kırmızı hapa çıkan erkeklerin en çok bocaladığı alanları sorarsanız, hayırcı bir kıza olan saplantıyı ve reddedilme korkusunu en tepede sayarım. Çoğu erkek, hayırcı bir kıza devasa zaman yatırmayı, dışarı çıkıp yeni adaylar aramaya tercih eder. Bu aynı zamanda mavi hap fantezisinin satış mottosudur ve beta erkek üretiminin arkasındaki stratejidir. Zira hayırcı kızlar bir gün yaşlanıp üstünde 30 yaş yazan duvara tosladığında bu sağlayıcı betalar onları pazardan çekip alacaktır. Sonuçta beta erkek unicornuna kavuşacaktır. Ama satışta çalışmış herhangi birinin size söyleyebileceği gibi müşteri kovalamak aslında sizi kovalayan müşterilerle satış kapamanıza engeldir. Daha başından ürünlerinizi almaya niyeti olan bir müşteriyle satış kapamak çok daha kolaydır. Zira bunların ikinci bir kere düşünme ihtimali azdır. Ve kontrat imzalamaya geldiğinizde onları yeniden satışa ikna etmek için çaba harcamanız gerekmez.